Herkese merhabalar, Son Çağrı'ya hoş geldiniz. Ben Büşra Şirin. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım herkes çok sağlıklı ve <laughs> yerindedir her şeyi, herkesin. Ufak operasyonlar, sürekli çok can sıkıcı hastalıklarla uğraştığım bir 2 ay neredeyse. Yani hem aslında bir yandan kendime de yatırım yapmam gereken ama o kadar halimin olmadığı ve son haftalarda yaptırdığım yine minik bir operasyon sonucunda şu anda bile daha çok rahat konuşamadım çünkü yüzümde bantlar var vesaire. Aslında benim çok önceden yaptırmak istediğim bir operasyondu bu. Yüzümdeki ve işte vücudumun belli yerlerindeki benleri aldırmak istiyordum. Hem işte takılıyor, kanıyor, işte saçımın içinde var, kafamın arkasında var falan. Hem hayat konforumu hem de açıkçası özgüven eksikliğine yol açan bir şeydi. Ama o kadar basit bir şeymiş ki yani her seferinde aynı tufaya düşmek <laughs> benim nasıl yaptığım bir şey inanamıyorum. Yani biliyorum diş çektirmek bile daha zordur eminim yani. O kadar basitti ve o kadar tatlı bir doktorum vardı ki yani uzandım böyle koyun gibi. <laughs> Ondan sonra yani ve tık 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 yarım saatte aslında benim çok daha öncesinde istediğim bu görünüme ve bu sağlıksal probleme biliyorsunuz. Hani hem cilt kanseri hem başka şeyleri zaten doktor anlıyor. Hani aslında şey dedi hani bunlar tümörlü değil, hani bunlara aldırmanıza gerek yok gibi konuştu ama tabii ben biraz daha estetik yönden de aslında kaygı yaşadığım için bunu kendime de itiraf edemediğim için aslında doktorun söylemesiyle ya bir acaba falan oldum. Hani neşter değmesin, bir hasta olmayalım falan. Ama yok dedim yani tamam yok ben istiyorum. Öyle minik bir şey, bir hafta dikişler kalacak ve sonra yani her şey okey. <laughs> Hiçbir problem kalmayacak. Ve biraz daha düşündüm. Ne kadar böyle şeyleri ertelersek o kadar aslında gözümüzde büyütüyoruz. Yani bu her şey için geçerli. Yani izlemek istediğimiz bir şey de olabilir. Ya şimdi çok uzun 2,5 saat diyoruz ama bir oturduğumuz zaman aslında su gibi gidiyor. Ya da ne bileyim aslında hayatımız için çok önemli olan ya da işte bir ders çalışmak olabilir, bir yere gitmek olabilir. Yani aslında üşengeçlik de değil bu. Yani o şeyi yaptıktan sonrasını tahayyül edemediğimiz için, yani mutlu olur muyum olmaz mıyım kestiremediğimiz için bir riske girmek istemiyoruz. Sözün özü bu. Yani daha açık bir şey yok. Ben de bunun acısını çekmemek için yıllarca erteledim. Yani bunun aslında 25 yaşlarında düşünüyordum. Henüz tam daha büyümemişti mesela benlerim. O zaman belki dikişsiz bir şekilde halledebilirdim çok rahat ama dediğim gibi hem korktuğum için hem de sonrasında benim gerçekten beni mutlu eder mi etmez mi? Çünkü benim çevremde hiç kimsenin bu şekilde yüzünde mesela benler yok. Ve herkes bana bunun bir karakteristik bir özellikmiş gibi olduğunu ve bunun aslında bana çok yakıştığını iddia ediyordu. Ama sonra tabii ben de büyüdüm, geliştim ve değiştim <laughs> herkes gibi.
Ve aslında bu kafa bana 30 yaşından sonra geldi. Biraz da çevre baskısı ya da izlediğim şeyler ya da işte gerçekten böyle taş bebek gibi olan insanların verdiği işte gül suyuyla yüzümüzü siliyoruzdan başlayıp hemen gidip orijinal gül suları, işte baby botokslar, işte minik minik dokunuşlar falan, bunların hepsi benim aklımda mesela. Ama hiç ihtiyacım yok. Gün sonunda bakıyorum. Yani ben herhangi bir ekran yüzü değilim ya da herhangi bir şey değilim. Çok doğal, sıradan, günlük bir insanım. Ama tabii bu aşamalarda da hani en azından sağlıksal açıdan öncelikli olmak kaydıyla, çünkü bu yaşıma kadar gerçekten rahatsız olsaydım bu yaşıma kadar hallederdim galiba. Ama artık hem önünü alamadığım için hem de ya bunu takıyorum kafama. Yani 25 yaşında olsaydım acaba başka neleri değiştirmek isterdim? Bir kere gerçekten çok çalışırdım. Yani düşünüyorum, ben şu an 32 yaşındayım ve 7 senelik bir süreçten bahsediyoruz. 7 seneye baktığım zaman o kadar da çalışmadığımın farkındayım. Yani ben biraz rahatına düşkün bir insanım. Yani bir noktada <laughs> hani şey dedim, işte sigortalı işi bıraktım. Kendi işimi yapmak istiyorum. Bir noktada da kurduk kendi işimizi. Çok da çalıştık, evet kabul, ama o kadar da çalışmadık. Mesela çok çalışırdım ve daha fazla para kazanmaya çalışırdım. Çünkü o zamanlar ki çalışma disiplini, çalışma kafası, işte gençlik. Yani çünkü 30'dan sonra gençlik diye bir şey kalmıyor ve sen orta yaşa geçmiş oluyorsun. Biraz daha çevrenin de beklentisi, işte eşinin ya da ne bileyim ailenin beklentileri de farklı yönde oluyor. Şimdi 25 yaşındaki Büşra'dan beklentileri çok daha başkaydı. Ama şu an çok çok daha başka. Şu an kimse çok çalışmamı beklemiyor mesela. Ama o zaman en azından bekleneni, yani kendim de kendimden beklediğimi yapsaydım, evet gerçekten farklı bir sonuç olurdu şu anda. Daha yani şu an çok çalışmak zorundayım mesela. Onu en azından biraz daha olsun törpülerdim. Yani bu ekonomiyle de orantılı, doğru orantılı bir oran tabii ki. Ama olsun, yani onu geç fark ettim. Yani gerçekten hani bu <laughs> ben operasyonu bana gerçekten çok fazla şey kattı. Sonrasında mutlaka ve mutlaka bu biraz hani anneleri ve biraz daha ileriki yaşları ilgilendiren bir durum. Yani 25 yaşındaysanız bunu düşünmeyin bu arada. Yani ben sadece kendim açısından değerlendiriyorum. Ben böyle olduğum için öyle düşünüyorum. En az 2 çocuk yapardım. <laughs> Yani o zaman yapardım çocukları gençken ve kafam dinçken. Bakın gerçekten yani bunu abartmıyorum. Ah, şu an mesela ikisi, biri işte atıyorum 5 yaşında olurdu. Atıyorum biri de 7 yaşında. Ya mis. Yani anlatamam size. Şu an 32 yaşındayım. 3 yaşında bir oğlum var ve tükendim. Yani tam yapmak istediğim şeyleri yapmaya odaklanmam gereken zamanda işte çocuklar okula gidecek bilmem ne. Ama ben şu an hiçbir şeye odaklanamıyorum. Onun için hayat yeni başlamış olduğu için ona da haksızlık etmek istemiyorum. Dolayısıyla onu yalnız bırakamıyorum bir noktada.
Bu mesela bende benim için, yani ben erken evlendiğimi düşünüyorum ve erken evlenmenin gerektirdiği şeyleri de yapmadım. <laughs> Bu da mesela benim için bir şeydir yani. Muamma gibi bir şey. Dolayısıyla evet, ben biraz daha erken ve çok, yani iki çocuk en az yapmayı düşünürdüm. Şu an bırakın bir çocuk muhabbetini, şu an hani Kerem'in, yani oğlumun gidişatını düşünmekten başka bir şey yapmıyorum. Yani ikinci çocuğa asla orada bir alan yok, yer yok. Ve o da tabii yalnız kalmak istemediği bir döneme giriyor. İşte o zaman iki çocuğum olsaydı bir beraberce büyürlerdi. <laughs> Ve ben de genç ve dinç olduğum için hani daha atiktim, daha nasıl anlatayım yani o gençlik, yani o 25-26 yaşın enerjisi hiçbir şey de yok. Yani o devinim, o her şeyi yapma isteği, ya en çok gezdiğim döneme bakıyorum mesela. Kesinlikle 25 ile 27 yaşları arası. Sonra zaten iş kurduk ve her şey bambaşka bir yere evrildi. Kesinlikle o 2 senede evet yapmam gerekirdi. <laughs> Böyle düşünüyorum ben en azından. Hani çocuk isteyen insanlar açısından söylüyorum. 30'dan sonra çocuk yapmak biraz realist bir kararmış, kabul ediyorum yani. Aslında tam 30 da değil, 29 ama 30 yani işte. <laughs> Bir biraz şeyim, düşünceliyim yani. Yine 30'lar daha, daha geç düşünüyordum. Yani gerçekten hani hatta diyordum ki böyle 35 falan olsun. İşte 40'ı doldururuz, 5 yaşına girer falan filan. İyi ki de öyle bir şey yapmamışım. 35 yaşında çocuk yapsaydım muhtemelen gerçekten tam zamanlı bir tımarhaneye dönerdi. <laughs> Hayal bile edemiyorum. Şu anın 3 katı falan olurdum. Çünkü tahammül seviyem bitti. Noktayım yani orada. Bir sonrakine geçmem gerekirse 25 değil de biraz daha 20'li yaşların başında köpek gibi çalışırdım. Şeyden bahsetmiyorum, para kazanmak amaçlı değil. İzlemediğim o kadar çok şey var ki, okumadığım o kadar çok şey var ki. Biraz o zaman da gençliğin telaşına <laughs> kapılıp işte üniversitenin civcivli zamanlarına takılıp yani okumak, bilgi sahibi olmak, kendi mesleğinin yanına başka bir meslek koymak, başka bir dili öğrenmek, bambaşka. Yani biraz şey havasına geçiyor şu an, farkındayım ama gerçekten bu bir 30 yaş üstü kadının serzenişleri olabilir. Gerçekten gençlik bambaşkaymış. Yani o zaman okumak, o zaman bir şeyleri kavramak kesinlikle evet, yani o zaman mesela 20 yaşında olsaydım da o zamanki Büşra'ya derdim ki köpek gibi oku, köpek gibi ders çalış. Sonrasında zaten bir cümbüş, yani sonrasında zaten gezeceksin, işte kaçmıyor hiçbir şey. Ama o kafa, o kafanın temizliği ve berraklığı kesinlikle bambaşka. <laughs> Yani bu kariyer inşa etmekle de alakalı olabilir. Ya da başka bir hobinizi inşa etmek de olabilir. Ya da ne bileyim Diyorum ya işte yani her şey olabilir. Şu anda mesela gençler biraz daha sosyal medya ile alakalı. Benim zamanımda çok kitap okumak, çok film izlemek bunlar ya da çok güzel işte barlara, diskolara gitmek falandı. Ama şu an tamamen herkes evinde ya da dışarıda işte sosyal medya içeriği çıkarmakla uğraşıyor. Ben o zaman da yani şu an 20 yaşında da olsaydım fark etmezdi. Ona derdim ki boş ver hiç sosyal medyayı falan, hatta hiç sakın edinme bile öyle hesap mesap. Git kitap oku, git kendini geliştir, başka yerlere git, başka yerlerde oku, başka yerlerde çalış. Yani hani bu biraz hayatın dolu dolu ilerlemesiyle de alakalı olabilir. Yani çok yavaş bir insan da olabilirsiniz, çok dingin bir insan da olabilirsiniz. Ama gerçekten bir tane hayat var. Ve o hayatı her şeyi zamanında yaptığınız zaman geriye dönüp baktığınızda hiçbir şey olmuyor. Ha bu arada 17-18 yaşında ticarete atılan insanlar, mesela benim eşim farklı bir bölüm okumasına rağmen ticaret yapmak istedi ve çok da başarılı oldu mesela. Onlar tamamen, yani ben kendi eşim adına söylüyorum, hayatsız insanlar. Yani şu kitabı okudun mu? Yok okumadım. Neden çalışıyordum? İşte şunu izledin mi? Yok izlemedim falan. Yani bunu da tabii ki bundan çok memnun, çok mutlu halinden. Yani benim gibi asla böyle serzenişte bulunmaz eminim yani. Ama benim kafamda yani benim gibi böyle sosyal çevresi çok fazla olan ve sosyalliği destekleyen insanlar için bir noktada çok bilgili ve insanlarla bir muhabbeti sürdürebilme eğilimine en azından girmiş olmak benim için çok önemli. Yani ben muhabbet ediyorsam gerçekten muhabbetin doluluğuyla tanınmak isterim açıkçası. <laughs> Dolayısıyla bu da tabii okumaktan ya da şey, yani yine bir yerde iyi gelmişim. Vallahi yani <laughs> kendimi iyi görüyorum bir noktada. Ama tabii ki üstüne daha çok fazla şey de koyabilirdim. Ya işte böyle bir benden neler tahayyül ettim yani o zaman keşke bunları yapsaydım daha şey olurdum. Nasıl geldim gerçekten yani o kafam o kadar yerinde değildi ki hem hastalıklar hem şeyler, bunun da araya sıkışması üzerine tuz biber oldu yani. Ya dedim ah ah eski Büşra olsaydı bunları yapmazdı, bunu yapardı falan diye. Hayat gerçekten çok kısa ve ben gerçekten 25 yaşından 32 yaşına gelene kadar bir gün, <laughs> yani bir gün uzunluğunda sürdü. O kadar hızlı sürdü ki, o kadar hızlı. Yani baktığım zaman 5 senelik arkadaşlarım var. Ne ara 5 sene olduk mesela hani. Onları da düşünüyorum tabii. Zor yani. Bir noktada hem çok çalışmak lazım hem çok odaklanmak lazım istediğimiz şeye. Benim bir de bir hatam mesela. Çok fazla şeye ilgi duyduğum için her şeyden biraz yapmaya çalıştım. Ama tek bir alanda profesyonelleşseydim mesela, yani kendi profesyonelliğimin yanında bir profesyonellik daha koysaydım şu an daha mutlu olurdum açıkçası. Ama işte ben onda debelenirken Bir diğerine cesaret edemedim. Yani onun geleceğini göremedim. Bu da benim <laughs> yaptığım yanlışlardan bir tanesi gibi. Yani yanlış da sayılmaz ama çünkü o zaman onu gerektiriyordu. Ama biri bana çıkıp işte bu bahsettiğim 20'li 25'li yaşlarda bana çıkıp böyle böyle olacaksın bak şunu şunu yapman lazım deseydi, pişman olursun deseydi yaptırırdım kesinlikle. O yüzden biraz böyle konferans gibi vermiş gibi oldum ama gerçekten hele şimdi gördüğüm zaman insanların cahillik demek istemiyorum ama gerçekten o kadar kör şeylere bağlanıyoruz ki bazen çaresizlikten, bilgisizlikten, okumamazlıktan. Bunları gördükçe o zamanlar keşke daha çok okusaydım da daha çok yetkinliğim olsaydı ve ben bu insanlara biraz daha yardımcı olabilseydim gibi düşünüyorum. Yani umarım zaman beni haksız çıkarır <laughs> ve insanlar gerçekten biraz daha kendine yönelir ve kendiyle alakalı kararları hemen o an alır ve aksiyona geçer. Yani ben bundan sonra böyle yapıyorum en azından. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani gerçekten bu uzun zaman sonra kaydettiğim ilk podcast ve çok heyecanlı konuştum bir anda, böyle 15 dakika bıdı bıdı ne konuştum onu da bilmiyorum. O kadar heyecanlıyım ki. Yani umarım beni dinleyen genç arkadaşlara biraz olsun dedirtir. Yani <laughs> çok teşekkür ederim. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.